Bu haftanın en çok yükselen beş kripto para birimi. CoinMarketCap'ten alınan verilere göre, bu haftanın en çok yükseliş gösteren beş kripto para birimi hangileri oldu? Gelin beraber bunlara bakalım. Bitcoin'in yükselen trendini devam ettirmesiyle, B T C fiyatında yirmi beş bin iki yüz dolar seviyelerine kadar yükseliş görüldü. Yükselen kripto para piyasası ile birlikte altcoin'lerde hareketlilik devam ediyor. Altcoin piyasa değerinin artışıyla birçok altcoin paritesinde sert yükselişler yaşandı. Bu sert yükselişlerde haftanın en çok fiyatlayan beş coin'i şöyle sıraladık. birinci Filecoin. Bu hafta içerisinde yüzde kırk dokuz artış gösteren Filecoin, kripto piyasasının yükselmesiyle birlikte en çok artış gösteren kripto para birimi oldu. Güncel olarak yaklaşık yedi nokta kırk dolar fiyatında olan F L, güncel piyasa değeri olarak bir nokta dört milyar dolar hacme sahip. İkinci coin Internet Computer, I C P. Bu hafta içerisinde yüzde kırk artış gösteren I C P, kripto piyasasının yükselmesiyle birlikte en çok artış gösteren ikinci kripto para birimi oldu. Güncel olarak yaklaşık yedi nokta yirmi üç dolar fiyatında olan I C P, güncel piyasa değeri olarak iki yüz kırk üç milyon dolar hacme sahip. Üçüncü coin Klaytn, K L Y. Bu hafta içerisinde yüzde kırk artış gösteren K L Y, kripto piyasasının yükselmesiyle birlikte en çok artış gösteren üçüncü kripto para birimi oldu. Güncel olarak yaklaşık sıfır virgül iki yüz altmış dokuz dolar fiyatında olan K L Y, güncel piyasa değeri olarak iki yüz yetmiş üç milyon dolar hacme sahip. Dördüncü coin'imiz Astor, A S T R. Bu hafta içerisinde yüzde otuz altı artış gösteren A S T R, kripto piyasasının yükselmesiyle birlikte en çok artış gösteren dördüncü kripto para birimi oldu. Güncel olarak yaklaşık sıfır virgül yüz dört dolar fiyatında olan A S T R, güncel piyasa değeri olarak altmış yedi milyon dolar hacme sahip. Beşinci son coin'imiz ise Lido D A O, L D O. Bu hafta içerisinde yüzde otuz dört artış gösteren L D O, kripto piyasasının yükselmesiyle birlikte en çok artış gösteren beşinci kripto para birimi oldu. Güncel olarak yaklaşık üç virgül sıfır dört dolar fiyatında olan L D O, güncel piyasa değeri olarak üç yüz yetmiş üç milyon dolar hacme sahip. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Yatırımlarınız hakkında güncel bilgi almak için abone olmayı unutmayın.